Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dude Theft Wars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki bölümde neler yapmıştık? Bir önceki bölümde ee, şey ne yapmıştık tam hatırlamıyorum da arkadaşlar. Neyse boşverin. Arkadaşlar ee, bir de size mükemmel bir haberim var. Ben videoda yapmadım. Birazcık para topladım. bin iki yüz seksen iki lira. Polislere bugün çatışma yapacağız arkadaşlar. Bakın şimdi ne yapacağım. Hop, vuramadım bak. Suratına bir tane şılap diye vuracağım. Gözlüğün çok güzelmiş. Şılap kaç. Bas bas bas. O ne? Araba güzelmiş. Beğendim arabayı. Şimdi. Dur kardeşim geçme. <clears throat> Arkadaşlar burada çok hızlı girdik ve gun shop şurada. Tamam. Hemen gidelim biraz bir silah alalım. Bugün silah şeylerle çatışma yapacağız. Hemen koşalım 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 koşalım. Aç. Ne alabiliyoruz? Shotgun alabiliyoruz. Revolver alamıyoruz. Pistol alabiliyoruz. A K kırk yedi alabiliyoruz. Hmm. Shotgun alsak ya da bir tane A K kırk yedi alalım. Al A K kırk yediyi. Nerede? Heh, burada. Şimdi buna biraz mermi. Tamam, beş yüz kırk tane yeter. Biraz bomba alalım. Burada şunu da şuraya alayım. Heh. Biraz bomba alalım. Şöyle. on beş tane olsun. Tamam. Biraz şundan alalım. Tamam. Ee, pistol alalım. Pistole paramız yetiyor. Tamam. Pistolün kaç tane şeyi var? Bakayım. Tamam, seksen sekiz. Buna da biraz alalım. Tamam, aldık buna da. Bir tane daha bomba alalım. Lazım çünkü. Tamam, şu adamı öldürüp bir e, yıldız alalım. Tokat atıyor ya. Tokat atıyor ya. Terbiyesiz adam ya. Para da düşmedi zaten. Hemen bir tane bir araba patlatalım arkadaşlar. Araba patlatmadan bildiğiniz gibi zaten bayağı bir para geliyor. Para geliyor diyorum, pardon, yıldız geliyor. Şu bir patlasın. Aha! Kaç yıldız? Abo! Kaç! Kaç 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 kaç. Al A K kırk yedi. Bas. Bum bum bum. Bum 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 bum. Evet, mükemmel. Bunun arkadaşları nerede peki? Arkadaşlar bu arada beş yıldız olunca SWAT muvat bir şeyler geliyor. Şunları da öldürelim. Kaşınma işte.
Hayır hayır. Şey yapmayalım lütfen. Ya ölün. Bana yıldız gerekiyor. Tamam sen de öl. Tamam. Nereye geliyorsun kanka? Üstüme çıkıyor ya. Nerede o polis? Nerede o polis? Neredesin? Heh, gel buraya. Sen de öl. Gel polis, gel buraya. İki yıldız oldu, çok iyi. Hemen şu polisi de öldürelim. Neredesin? Buradasın. Neredesin? Öl bakalım. Al parayı. Bunu da vur. Üç yıldız yapalım artık, yeter. Aa, polis. Nerede polis? Evet, polis öldüre öldüre. Evet, polis burada. Bir dakika bir. Uy, polislere bak. Bir tane bu bomba sallayacağım. Hoppa. Pom. Patladı. Ee, gel bakalım polis abi. Gel. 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 Aç ağzını. Aa, üç yıldız oldu. Hadi bakayım. Oy, araba geliyor. Polis arabası. Öl. Bir tane daha geliyor. Gel. Gel gel. Aç ağzını. Aç ağzını. Aç ağzını. Hadi bakayım. Al A K kırk yediyi. Al A K kırk yediyi. Allahu Ekber. Öl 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 öl. Headshot. Şimdi polis arabasını patlatmaya gidiyoruz. Polis arabasını patlatmaya gidiyoruz. Evet, polis arabamız burada. Dur bakalım. Aa, polis arabasına binebiliyorum. Patla. Pom. Hala üç yıldız. Diğer polis arabası nerede? Diğer polis araba nerede? Açın ağzınızı. Gel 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 gel. Pum. Al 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 al. Piu. Mükemmel. Nerede polis arabası? Polis arabası nerede? Dur şuraya salla, öleceğim ya. Tamam, dört yıldız yaptık, çok iyi. Mükemmel. Dört yıldız yaptık. Burada bir tane polis arabası var. Gel. Odi! Çok iyi patlattım. Araba çok iyi pat... Helikopter var. Helikopter var. Arkadaşlar helikopter var. Bittik biz. Oo iyi. Dur şu arabayı da bir patlatalım.
Öl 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 öl. Hop. Fake. Nasıl fake ama. Bak polis abi bana çarparak böyle şeyler yapıyorsun. Çarpma işte. Patla bakayım sen. Bir patla. Sen bir patla. Patla. Patlamıyor. Kaç. Oha araba. Ya. <clears throat> Bak işte. Yaptığı terbiyesizlik ama. Kalk hadi kalk kalk kalk. Kalk. Salla bir tane bomba. Puf. Aha bakın SWAT polisi. Üf. Hadi beş yıldız yapalım artık yeter. beş yıldız. Patla. Patla polis abi. Bir tane bomba nerede? Bomba nerede? Patla. Bom. Lost Cops. Nerede nerede? Aha şurada bir tane, iki tane polis arabası var. Şunu da bir tane bomba sallayalım. Patlayacak şimdi. Pof. Çok iyi patladı. Bir tane daha bomba salla. Öldüm ya. Öldüm. Arkadaşlar güzel bir çatışma oldu. Mükemmeldi. Ben kendimi çok kaptırdım. Hayır, silahlarımın hepsi gitmiş. Hayır. Hayır, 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 hayır. Lütfen hayır. Neyse biraz dolaşalım bari. E, yarınki Dude Theft Wars videosundan anlatayım biraz. Yarın bir teori videosu gelecek arkadaşlar. Şöyle geçelim. Evet. Yarın bir teori videosu gelecek. Nasıl bir teori videosu gelecek? Hani bu kırmızı minislerin olduğu yer var. Bu oyunda gizli yerler falan var. Onları anlatacağım. Arkadaşlarımın anlattığına göre. Bir de şu polis yerindeki helikopteri bir alalım. Burada helikopter vardı herhalde. Helikopter. beş yıldız yapamadık. Bu ne? beş yıldız yapamadık. Hiç sıkıntı yok. Ama dört yıldız yaptık mı yaptık. SWAT polisleri geldi. Helikopter geldi. üç tane polis arabası geldi. Diğer polisler falan geldi. Hemen buradan çıkıyoruz. Ve helikopterimiz burada. Hemen şöyle çalıştır. Ve gidiyoruz. Şimdi en yükseğe çıkıp kendimi bırakacağım arkadaşlar. En yükseğe çıkıyorum. Çıkıyorum en yükseğe. Çıktım çıktım çıkıyorum en yükseğe şu anda. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Çıktım. Bir dakika biraz daha çıkıyorum.
Çıktım. Şimdi bastım. Uy, bakın ne güzel düşüyorum. Şimdi kafa üstü falan düşüyormuşum böyle. Bulutun üstüne düşeyim. Bulut beni tutar. Yanından geçtim bulutun da. Uy, yüz lira mı? Ne? Arkadaşlar yere düştüm diye yüz lira verdi bak. Aha bir daha düşüyorum. Bir daha düşüyorum. Şunun kafasına. Oo! Ah, yüz hasar aldım ama şey olmadı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir de şuradaki arabaları satalım ya. Ben nasıl mı satacağız? Geçiyorum. Aa, kaldı burada araba. Neyse inelim biz. Şu arabayı satalım. Şu arabayı sat. Tamam satıyoruz. Bakın bakın arkadaşlar. Şlap diye vuruyor bir de. Bakın. Şimdi satalım. Kaç liraya? iki dolar mı? Sat. Tavuk arabayı satalım. Tavuk arabayı satmayak ya da ya. Tavuk, tavuk arabayı. E bir de. Neyse hadi. Gidelim artık. Şimdi bir de şuraya bir bomba sallayalım da. Kaçacaklar mı? Aha. İkisini de öldürdüm. Bak şimdi ne yapacağım. Alalım şunu. Rehem diye ısıracağım bir tane. İçeriye atabiliyoruz mu? Aha. Bacakları içeride kaldı. Şunu da alalım. Bacakları iç içe girmiş bunun da. Bunu da içeriye at. At içeriye. Girmedi. Neyse. Polisi tokatlayarak öldüreceğim. Tokatlıyorum polisi şu anda. Şlap şlap. Oo, tokatlayarak öldürdüm. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.